Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Cumartesi sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette kardeşlerimin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Darma Duman dizisi reytingleri Darma Duman iki on altı reytingle totalde on sekizinci sırada yer alıyor. Diğer gruplarda büyük oranlarda düşüşler yaşamış. Gerçekten dizi isteneni veremiyor. İlk geldiği cumartesi günü artışlar yaşamış ve ardından Gönül Dağı'nın olmadığı haftalarda bile düşüşler yaşadığını görmüştük. Dizi açısından kötü bir durum bu reytinglerle çok uzun sürmez gibi görünüyor. Kardeşlerim dizisi reytingleri görüldüğü gibi Kardeşlerim total grubunda on on yedi reytingle totalde birinci, A B ve A B C birde altı on üç altı doksan dört reytinglerle ikinci sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre A B C bir grubu haricinde de artışlar yaşamış. Dizi açısından Gönül Dağı'nın olmaması büyük fırsat oldu. Dizi reytinglerinde on bandını gördüğünü görüyoruz. Bakalım Gönül Dağı gelince nasıl oranlar elde edecek. Dünkü maçların reytingleri de görüldüğü gibi Arjantin-Avustralya maçı totalde ikinci, A B ve A B C birde birinci sırada yer alıyordu. Hollanda A B D maçı da altıda başlamasına rağmen iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. Son on altının ilk maçları böyle geldi. Bakalım daha yüksek oranlar göreceğiz gibi. MasterChef oranları da görüldüğü gibi MasterChef Total ve A B grubunda üç seksen iki ve üç kırk yedi reytinglerle sekizinci, A B C birde ise dört seksen iki reytingle altıncı sırada yer alıyor. İyi oranlar gelmiş, zaten cumartesi en kötü reytinglerin geldiği gündü. Güldür Güldür reytingleri de görüldüğü gibi Güldür Güldür üç altmış altı reytingle totalde onuncu sırada yer alırken A B ve A B C birde dört kırk dokuz ve dört seksen iki reytingler elde etmiş. Program açısından bu sezon şu anlık iyi gidiyor. Yakında da beş bandı oranları görürüz diye düşünüyorum. Şarkılar Bizi Söyler oranları da görüldüğü gibi Şarkılar Bizi Söyler iki seksen yedi totalde, iki yirmi yedi A B'de, üç on altı reyting A B C birde elde etmiş. Son haftalara göre iyi bir oran elde ettiğini görüyoruz. Programın çok inişli çıkışlı bir reyting grafiği var. Genelde iki bandıyla üç bandı arasında gidip geliyor. Yine de iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz kendisine göre. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.